Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir ritüelle buradayız. Ritüel enerji olayı, tamamen karşı tarafın aklına girme, enerjisine girme, düşüncesine girme olayı. Ee, genellikle akşam on iki, yani gece on iki ile üç arası yapılması tavsiye ediliyor. Loş bir ortamda konsantre olarak, e, inanarak yapacaksınız. O zaman işlemlere başlayalım. Şimdi yıldız çiziyoruz. Yıldızımızı çizdik. Yukarıya onun adını yazıyoruz. Onun ismi. Buraya kendi ismin, kendi ismin. Ufak kağıtlar e, kullanıyoruz. Çünkü telefon arkasına koyacağız bunları. Daha kolay saklaması olsun diye. Buraya da tekrar kendi ismin, kendi ismin. Bana geri dön, beni sev yazacağız bu tarafa. Bana geri dön. Kalbin, e, bana geri dön, beni sev yazacağız altına da. Beni sev. Buraya da kalbin yalnızca bana ait olsun. Kalbin yalnızca bana ait olsun. İşlemimiz bu kadar. Bu işlemimiz bu kadar. Genelde ritüelleri kırmızı kalem, pembe kalemle kullanırsanız daha etkili. İkili yapılacak ritüellerde iki işlemli, iki şekilli işlemlerde de e, kırmızı mavi, kırmızı siyah şeklinde kullanırsanız daha etkili olacaktır. Ritüelimizi yapıyoruz. Ondan sonra bu ritüeli kendinize doğru tekrar üç ya da beş kere, benim kağıdım ufak olduğu için ben üç kere katlayacağım. Bunu telefonun arkasında, cüzdanda, yastığın altında saklayabilirsiniz. Kimse görmeyecek şekilde saklayacaksınız. Sonuç alan arkadaşlarım hemen kağıdı yakabilir. Sonuç almayan arkadaşlarım iki hafta kadar bekleyecek. iki hafta sonunda bunu yakacak. Küllerini camdan dışarıya üfleyecek. Unutmayın, ritüeller yakmadan bitmiyor. Yakmadan bir sonraki ritüele geçemiyorsunuz. İnşallah dönüşler olur. Hayırlısını diliyorum arkadaşlar. Bir sonraki ritüelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.